İsmi neydi bunun?
Ee, Mia.
Mia'cığım.
Ben Çakıl'la karıştırdım. Günahını aldım çocuğun.
Evet evet. Çakıl deliydi ya.
Deli Çakıl.
Mia'cığım bu tırnağın hali ne?
İş.
Ablanın içi gidiyor şu an.
Ay çok çok derin.
Kanatacağım diye korkuyor.
Ay vallahi çok derin gidiyor. Ay Doruk çok gidiyor.
Ama ben ben kanatmam, korkmayın.
Ay içim gidiyor.
Çünkü bu benim kestiğim
<clears throat>
e, sekiz yüz otuz beşinci tırnak. Pardon, sekiz yüz otuz beş bininci.
Canım joint'i kullanıyorlar.
Evet.
Ee, ara ara bir ay ara demişsin. Sonra tekrar falan. Yıl boyunca hep kullanacaksınız demişsin.
Evet.
Bir koltuk varmış. Oraya çıkmakta şeydi diyor. Çıkmazdı diyor.
Artık çıkıyor.
Şimdi çıkıyor.
Tamam.
Ee, ağrıları olduğunu düşünüyorlarmış. Popo kısmına falan çok dokundurmazdı diyor. Dokunabiliyorlarmış. Ee, ürün nöbeti altı ay demişsin de ürün nöbet yoğun kristal görüyorum.
Tamam.
Steroid kristali.
Evet.
altı ay mı?
altı ay sonra kontrol demişimdir ama.
altı ay kontrol, sonra kontrol edin de ürün nöbeti altı ay genelde vermezsin. Onun için emin olamadım.
Yoğun dediysek veririm ya.
Tamam, onu o zaman netleştir. Yine buraya devam ediyorlar.
Tamam.
Yani orası sende, hadi bak. Giriyorum. Çık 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 çık.
üç, iki, bir, gir. Bir şey yokmuş ki lan.
Güzel. Güzel.
Çat dişi kırılıyormuş.
Güzel. Bu iyi. Gene aldık <laughs> alacağımızı.
Elle detartraj işlemi. Bir kristalin sık, çocuğun ağzını kanattım.
Ah yavrum ah. Özür özür özür. Jel vereyim mi? Kristal jel.
Yok. Gel. Sık.
<laughs> dört nokta bir. Canım sen muayenesini yap. İç dışını yap. Konu sonra sende.
Tamam. İç dışım var sadece şu an.
Hı hı. Ben içeriye geçeceğim.
Tırnaklarını kestim. Mia'cığım. Evet bebeğim. Ben de seni çok... <gasps> Abo.
Öncesinde maflor vermişsin bu çocuğa.
Aşkım. Aşkım. Şu bağırsaklara bir mikrofon tut. Getir mikrofonu. Getir mikrofonu. Dur öyle. Tamam tamam tamam, bıraktım bıraktım bıraktım.
Yeter diyor, yeter.
Bıraktım. Oğlum o bağırsaktan gelen ses neydi öyle? Yemiş yemiş salmamışsın. İç dışını yapıyorum, gönderiyorum, tamam mı? Seni bir evetle gönderiyorum. Ensesi yok bunun da. Babası bunun zayıfladığını düşünüyor. Yazık garibim.
Vermemiş mi?
<coughs> Ben verdiğini sanmıyorum.
Hadi bakalım. Ah koyun, kara koyun çıksın.
dört nokta bir kilo. Bir ekrana bak bak bak. Bak kilo vermediyse al bu kedi senin olsun dedi sahibi az önce. Tamam.
Adam stabil gidiyor ya.
Burak Bey'e söyler misin? Çıkıp gidebilir klinikten şu an.
<laughs>
<laughs> Bu çocuk benim artık. <laughs> Mia. Çok alışık olduğumuz bir tablo. Hocam. Tamam, kapat.